Bugün sizlerle birlikte Ömer yengini bir oyun oynayacağız ama bir sefer hem konuşacağız hem de şey yapacağız. Hem de yani Ömer'in sohbet edeceğiz. İlk önce ben başlayayım. Arkadaşlar, Ömer'in süper hesabı vardı ya. Siz tanırsınız zaten.
Yaydım.
Bana ne? He, onda da şey oldu işte. May gibi Ömer hesabını birisine çap şey yaptırmış. Çay devretmiş. Kimi çağırdığını bilmiyor. Şu anda 3 karakteri var. El Primo, Nita, bir de şeyi. Siz de bir şey söyleyecekseniz yorumlara yazarsınız. Orada dur. Bir de bu videoya en fazla 10 like gelirse şey yapacağım. Ömer'le bu sefer Ömer'in hesabında bir gün oynayacağız.
Artık şimdi söyleme de ölmeyin. Kızım burada.
Ömer, video çekiyorum, ölmeyin ya. Ya video çekiyorum, ölmeyin.
Bana ne?
Yan ya. Aa! Eyvah. Eyvah, eyvah, kaç. Ne yapacaksın şimdi? Öküz. Gel. <laughs> Deme bir de bir deme. Sonuçta çıkacağım. Yes baby.
Allah'ım.
<clears throat> Yandım anam, pişi koydum. Şu anda yıkır yok Ömer'le. <coughs> Ömer burada düş. Hadi.
İki gen düşecektik baba.
Ömer bunda bu. Ben niye kendimi şey yapmadım ki? Kendi
Yardım.
De şunu. Ömer kendi attığımız şeyi kendimiz diyersek ne oluyor? Çok merak ettim. Ada. Hadi be. Öldüm. Şimdi Ömer başka türlü oynayak ya. Ne yapak?
Olmay tuyda.
Ha?
Olmay tuy.
Normal mi? Yengini seç. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz yek ne? Onu da yorumlara yazabilirseniz yazarsınız. İstemiyorsanız yazmayın. Mesela My gibi niye kayıcı seçtin?
Bunu seçmedim ki. Spiderman şeyini seçtim de o. Onun bana bunu ver.
Herkes gördü. Senin onu seçtiğini. Sen bu. Bak özel gücün sayesinde kurtuldun. Ben de onu seçeceğim.
Tamam ben başka seçeceğim.
Yok. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Bay bay.